Zihin güvenli alanda kalması ne demek? Mesela ben ilişkilerimde karşımdaki kişi beni hep kullanıyorsa, ben zaten beni kullanacak insanları kolaylıkla hayatıma alırım. Zihnim şunu demez, bu insan seni kullanıyor, bundan uzak dur demez. Tam tersi zihnin der ki sen bu insan şeklini biliyorsun, hadi bununla arkadaş ol der. Zihnin amacı bizi güvenli bir yerde tutup yaşayabilir kılmak. Yani bizi hayatta tutmaya çalışıyor. Mesela biz çok bonkör, çok verici biriyle karşılaştığımızda bu bizi tetikleyebilir. Çünkü bilmediğimiz bir patern. Dolayısıyla bizi oradan uzaklaştırmaya çalışıyor zihnimiz. Birincisi bizim şunu ayırt etmemiz lazım. Ben gerçekten biri beni kullandığında mı besleniyorum yoksa benim hayatımda beni destekleyen insana mı ihtiyacım var? Ben işte çok verici olduğum için hayatımda hep nankör insanlar var ve bunlardan dolayı ben bir adım ileriye gidemiyor muyum? Onlar benim sırtımda bir yük mü oluyor? Şu
Ben çok verici olursam nankörler mi girer hayatıma?
Evet, çünkü biz ne kadar bunu bir kibre dönüştürürsek, yani ben böyleyim olursak, hayatta bize der ki al o zaman madem sen orayı kapladın, bu insanlar da senin yanında dursun. Bizim şu soruyu sormamız lazım kendimize. Ben gerçekten büyümeye ihtiyaç duyuyor muyum? Duyuyorsam o zaman benim o alanı bırakabilmem lazım. Ve şunu diyebilmem lazım. Benim hayatımda destekleyemeyeceğim insanlar da olabilir. Çünkü benim de büyümeye ihtiyacım var. Bunu dediğimiz an biz nankörlükle sınanmayı bırakırız. Beni de destekleyecek insanlar hayatımıza girer.